Merhabalar, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülent Tuncay. Sporda bugün yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Süper Lig'de 9. hafta maçları oynanıyor. Bu akşam iki önemli müsabaka vardı. Lider Alanyaspor, daha doğrusu liderlik koltuğunu Fenerbahçe'ye kaptıran Alanyaspor koltuğunu geri aldı. Antalya derbisinde Antalyaspor deplasmanda 2-0 yendi ve Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde ilk maçına çıktı ve ilk maçından 3 puanı aldı. Uzun bir hasreti bu galibiyetle sona erdirmiş oldu. Bunları anlatacağız ama gündüz bölümündeki maçlar ve onun arkasından gelen bir istifa var. Hatay Çaykur Rize maçı 2-2 sona erdi. Göztepe Ankara Gücü karşılaşması İzmir'deki maç İzmir ekibinin 3-1'lik galibiyetiyle tamamlandı. Bu Ankara Gücü'nde bir ayrılığı da beraberinde getirdi. Fuat Çapa'yla yollar ayrıldı. 7'de 0. Fuat Hoca başarılı bir teknik direktör ama Ankara Gücü performansı onu Ankara'da, başkentte tutmaya yetmedi ve görevine son verildi. Konya Kasımpaşa karşılaşmasında da son dakikalarda atılan bir gol var ve Konyaspor Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup etti. Alanyaspor Antalyaspor deplasmanında Salih Uçan ve Berkan'ın golleriyle 3 puanı buldu. 20 puanla liderlik koltuğuna yerleşti. Fenerbahçe ile aynı puanı taşıyor. Bir maç eksiğiyle ve averajla lider durumda. Galatasaray'ın bir maç eksiği var. 16 puana sahip. Gaziantep 14, Fatih Karagümrük 13, Başakşehir 13 ve Beşiktaş 13 puana sahip. Trabzonspor bu galibiyetle 9 puana ulaştı. Erzurumspor karşısındaki Trabzonspor'da 3 puanı getiren isim Ekuban'dı. Attığı gol Trabzonspor'u 3 haftadır kazanamayan, mağlup olan daha doğrusu ve 5 haftadır kazanamayan Bordo Mavili takımı lige döndürdü. 2 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle oynuyor Trabzonspor. Yani Abdullah Avcı'dan önce, bugünden önce sadece bir galibiyeti vardı 8 haftada. Bugün kazanarak uzun bir aradan sonra lige bir dönüş yapmış oldu Newton'dan sonra. Yani ciddi bir erozyon yaşamıştı. Bordo Mavililer bu galibiyetle rahat nefes aldı. Abdullah Avcı'nın maç sonrası açıklamaları var. Bazen böyle kazanmak da gerekir diyor. Çünkü maç gitti geldi. Erzurumspor'un gole çok yaklaştığı anlar var. Penaltı beklentileri var. Sayılmayan golü var. VAR'dan dönen Mina'nın attığı gol var. Bunların hepsini alt alta eklediğimizde Trabzonspor'un çok zorlandığını söyleyebiliriz. Bu tabii normal bir bu şekilde yorumlamak lazım. Yeni bir takım, yeni bir hoca. Daha doğrusu takımı da yeni diyebiliriz. Sezon başındaki transferlerle, gidenler gelenlerle takım büyük ölçüde yenilendi. Hoca özellikle yeni, ilk maçında Trabzonspor böyle kritik bir aşamayı atlattı. Kırılgan bir takımız ve ilk kez gol yemeden kazandık dedi Abdullah Avcı. Gol yememenin Trabzonspor açısından önemine vurgu yaptı. Gerçekten de öyle, Trabzonspor Bundan önceki 8 maçın 7'sinde puan kaybetmişti ve kalesine çok kolay gol buluyordu. Bu karşılaşmada da aslında pozisyonlar verdi Erzurumspor ataklarında savunmanın ve Uğurcan'ın performansını burada ön plana çıkarmak gerekiyor. Gerçekten de Trabzon'un galibiyetinde kritik bir rol oynadılar, üstlendiler. Yarın Galatasaray'ın Kayserispor'la karşılaşması var ve Galatasaray'da eksikler söz konusu. Luyindama, Emre Taşdemir ve Etebo bugünkü antrenmanda takımdan ayrı olarak çalıştı ve ısınma turlarında yer aldı. Yarın akşam 19.30'daki maçta Türk Telekom'da forma giyip giyemeyeceğine Fatih Terim tabii ki karar verecek. Ama bunun dışında olmayan futbolcular var. Falcao mesela tedavisi devam ediyor, oynamayacak. Ve 5 tane oyuncu Covid-19 nedeniyle karantinada yarın akşam bu karşılaşmalarda yer almayacak. Bu da ciddi bir Galatasaray açısından revizyon demek, kadro revizyonu demek. Tabii bunu eksiklik olarak tamamlama görüşüne katılanlardan değilim. Galatasaray sahaya 8 tane oyuncusu olmadı diye 3 kişi çıkmıyor, 4 kişi çıkmıyor. Yine 11 kişi çıkacak ve 21 kişilik geniş kadroda yer alacak. Bu açıdan baktığımızda sadece Galatasaray için değil, bütün takımlarımız için bu sene böyle bir sezon. Covid-19'dan dolayı sakatlıklar olacaktır. Hızlandırılmış bir lig oynayacağız. Şimdi başlıyor. Hafta içi maçlar oynanacak. 9 hafta hafta içi oynanacak. Lig Mayıs'ta sonlandırılacak. Çünkü Avrupa Şampiyonası finalleri var. Çok yoğun bir performans olacak. Bu da yaş ortalaması yüksek takımlar için handikap, genç takımlar için avantaja dönüşebilir. Artı Covid-19 nedeniyle kadrolarda revizyonlar yaşanacak. Bunların hepsini alt alta koyduğumuzda takımları zorlu bir süreç bekliyor. Buna hazırlıklı olmak gerekir. İkinci bir noktada sahaya çıkan 11 kişi Galatasaray futbolcusu. Yani başka bir kulübün de olabilir. Eğer o noktaya gelme başarısını gösterdiyse, kulüp bu futbolcuyu tercih ettiyse, böyle bir mukavele imzalandıysa ya da altyapıdan binlerce kişiyi eleyerek A takım antrenmanlara çıkıp o kulübede oturma ve sahaya çıkma hakkını elde ediyorsa zaten rüştünü ispat etmiştir. O yüzden yıldız oyuncuya dayalı bir sistem değil, performansa dayalı bir sistem olmalı ve oyuncuların bu noktadaki performansı ön planda tutulmalı bir noktaya varacaktır diye düşünüyorum. Yani o yüzden Galatasaray'daki eksikliklere fazla takılmamak lazım. Belki yeni bir Ozan Kabak çıkar. Yeni futbolcular üzerinden yeni yıldızlara doğru yol alınabilir. Türk futbolunun gelişmesi için bunlar aynı zamanda fırsat da olabilir. Bu şekilde bakmak gerekir.
Haftaya da önemli bir karşılaşma, önemli bir derbi var. Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi var. Fenerbahçe'de iki oyuncu ile ilgili olumsuz haber geldi. Bugün Gökhan Gönül'ün sakatlığı vardı. Gökhan Gönül Beşiktaş derbisinde oynamayacak efendim. Birincisi bu. İkinci eksik Fenerbahçe'de Sangare. Antalyaspor'dan sezon başında alınmıştı. Sangare'nin de adalesinde ikinci derece yırtık tespit edildi. Derbide bu oyuncu da forma giyemeyecek. Beşiktaş maçında Fenerbahçe iki sağ bekini de kullanamayacak. Bu enteresan bir süreç oldu. Enteresan bir şekilde denk geldi. Sanıyorum bu noktada da Erol Bulut alternatif arayışlarına girecektir. Beşiktaş'ta da Dorukhan cezalı durumunda, kart cezası nedeniyle oynamayacak. Rıdvan sakatlanarak maçta oyundan çıkmıştı dün akşam. Rıdvan'la ilgili bir açıklama var. Rıdvan Yılmaz'la ilgili karın kaslarında spazm ve gerilme nedeniyle çıkmıştı. Sağlık kontrollerinden geçti. Derbide oynamayla ilgili bir sıkıntısı yok gibi görünüyor ve bir iki de soru bakalım. Mahmut Orhan iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Erhan Yüksel, Bülent abi nasılsınız demiş. Teşekkür ederim, sağ olun. Erzurum'un attığı gol sizce gol mü? VAR'dan döndü. Çok tartışmaya açık. Yani farklı açılardan izlemek lazım. Ben çok hızlı bir şekilde baktım. Tekrarlarını görmedim. O yüzden tam bir kanaate sahip değilim. Ama Erzurum'un bu konuda çok ciddi isyanı var. Yani ilk yarıda o iptal edilen Mina'nın golüyle ilgili eleştiriler var. Serhat Demir iyi yayınlar, iyi akşamlar demiş. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok kısa bir şekilde günün turunu özetledik ve puan cetveli Galatasaray Kayserispor maçı dışında oluştu efendim. 9. hafta itibariyle zirvede Alanyaspor'u görüyoruz. Yine bu sene iyi bir çıkış yakaladı. Hocası değişti. Hocasını Fenerbahçe'ye gönderdi. Birçok kritik oyuncusunu büyük takımlara gönderdi. Ama yerini doldurdu ve şampiyonluk yarışının içinde yer alıyor. Alanya ciddi şekilde geliyor. 20 puanla zirvede Alanyaspor'u görüyoruz. Fenerbahçe aynı puanda yer alıyor. Galatasaray'ın yarın akşam karşılaşması var. 16 puanda. Alanyaspor 20, Fenerbahçe 20, Galatasaray 16. Sonra Gaziantep geliyor. Gaziantep FK Futbol Kulübü 14 puana sahip. 13 puanlı 3 takım var. Üçü de İstanbul takımı. Fatih Karagümrük, Başakşehir ve Beşiktaş 13 puanla. Başakşehir ve Beşiktaş, hatta Karagümrük'te kadro yapısı olarak baktığımızda şampiyonluk yarışının içinde yer alabilecek kulüpler bu mesajı veriyorlar. Trabzonspor'sa bugün O yerden kalktı ama ayağa kalkmadı. Dizlerinin üzerinde doğruldu. Sadece 9 puanı var. Zirvenin oldukça gerisinde ama uzun periyotta her takıma şans var. Trabzonspor'a da bu anlamda bir şans var diyelim. Ve bu noktada artık noktayı koyalım. Mümkün olduğunca yayınlar yapıp günün değerlendirmesinde bulunacağız ama yani 23 bizim standart saatimiz ama onun dışında da olabiliyor. Bu yüzden bildirimleri açmayı lütfen unutmayın efendim. Beğeni tuşuna da basarsanız seviniriz. Takipte kalın. Futbol Meydanı takibini paylaşın. Biraz daha geniş bir aile olalım. Arkadaşlarınızla gelelim, sohbet edelim, sorulara da yanıt vermeye çalışalım. Burada karşılıklı diyaloglara da giriyoruz. Mümkün olduğunca yanıt vermeye çalışıyoruz diyelim. Erhan Bey Fenerbahçe Beşiktaş maçı demiş. Hafta içi değerlendirmelerinde bunları yorumlayacağız. Biraz daha takımların durumları belli olsun. Bunlar üzerinden yorum yapacağız. Kayseri yenilmez demiş. Yarın akşam göreceğiz diyelim. Noktayı koyalım. Hoşçakalın efendim.